Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte közlenmiş sebzelerden kışlık sos hazırlayacağız. Buyurun tarife geçelim. 2 kilo domatesim var. Güzelce yıkadım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum ve domateslerin kenarına birer çizik atarak fırında közlenmeye gönderiyorum. Közlendikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde kolayca soyuyorum ve doğramaya başlıyorum. Bütün domateslerimi küp küp doğruyorum ve sosu hazırlayacağım tencereye alıyorum. 2 kilo kapya biberi de güzelce temizledim ve yıkadım. Çekirdeklerini dolma biber temizlediğimiz gibi çekirdeklerini güzelce ayıklıyorum. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum ve fırına közlenmeye gönderiyorum. Evet, biberlerim közlendi. Daha önce çekirdeklerini ayıkladığım için gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde sadece soyarak kenara alıyorum. Sizlere de mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca kırmızı biber seçerken daha kırmızı ve oldukça etli biberlerden seçmeye çalışalım. Çünkü onları soyması daha kolay oluyor. Evet, bütün biberleri soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Biberleri de tencereme alıyorum. 2 kilo patlıcanı da aynı şekilde yıkadım, temizledim. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Bıçakla üzerine kesikler atıyorum. Bu kesikleri atmamızın sebebi fırında patlamaması için. Ve fırında közlenmiş patlıcanlarımı soymaya başlıyorum. Patlıcan seçerken özellikle közleyeceğimiz patlıcanları orta boy seçmeye çalışalım. Küçük patlıcanları çünkü soyduğumuz zaman neredeyse geriye bir şey kalmıyor. Bu şekilde orta boy, biraz büyükçe patlıcanlar daha bereketli oluyor. Bu arada açıklamalar kısmına bütün ölçüleri ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz.
Evet, doğradığım patlıcanları da tencereme alıyorum. Ve tenceremi ocağa alarak altını yakıyorum. Orta ateşte pişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi hafif hafif kaynamaya başladı. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Damak tadınıza göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı dolusu tuz kullandım ve bir baş sarımsak kullandım. 200 milim yani 1 su bardağı kadar sıvı yağ kullanıyorum. Dilerseniz siz sıvı yağı çoğaltabilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, artık pişti. Güzelce birbirine geçti bütün lezzetler. Şimdi doğramış olduğum bir bağ kadar maydanozumu ekliyorum. Ve çok fazla kaynatmadan 1-2 dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan indirerek kavanozlarıma doldurmaya başlıyorum. Bu tariften 5 küçük kavanoz çıktı ve küçük bir kase kadar arttı. Bütün kavanoz kapaklarımı güzelce kapatmaya başlıyorum. Öncelikle sol tarafa çevirerek oturtuyorum. Sağ tarafa çevirerek kapağı sıkıştırıyorum. Ve bütün kavanozlarımı ters çeviriyorum. Kavanoz kapakları mutlaka yeni olmalı ve bir tencereye su koyarak kapaklarımızı kaynatalım. Güzelce sterilize edelim. Kuruladıktan sonra kavanozlarımıza kapatalım ki sosumuzun ömrü bu sayede daha uzun olacaktır inşallah. Kavanozları ters çevirdikten sonra üzerini bir bezle örtelim. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra kavanozları muhafaza edeceğimiz yere kaldıralım. Serin ve ışık almayan bir yer olması yeterli. Buzdolabına kaldırmanıza gerek yok. Ve sosumuz servise hazır. Kahvaltılarda veya dilediğiniz her öğünde tüketebileceğiniz harika bir kışlık sos yaptık közlenmiş sebzelerden. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve ücretsiz olarak kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yorumlarda bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Yeni tariflerde ve yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.